Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile'ın ikinci videomuza, bilgilendirme videosuna, çoğu kişi yani yapmak istiyor, yapamayanlar da var. altı x Spray nasıl atılır arkadaşlar? Onun videosunu çekeceğiz bugün. Hassasiyet ayarı filan gerekmiyor. Ben size zaten ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Ama videoyu Videoyu tamamen izleyin. Hiçbir şeyi atlamadan izleyin. Çünkü yap söyleyeceğim şeyler çok önemli olacak. İlerleyen zamanlarda da bir çekici, çekiliş açıklayacağım. Ee, lan niye aldın? Evet arkadaşlar, çekilişlerimiz olacak. Hesap çekilişleri, Brawl Stars, P U B G, yani çekiliş yapacağız. P E S iki bin yirmi bir mobile hesapları. Evet, hemen tekrar konumuza geçelim. Arkadaşlar, ilk önce silahınızın tüm eklentileri olmalı. Bak, uzatılmış şarjör. Ben size burada dikey tutamağı daha çok tercih ediyorum yani. Bulmaya da bilirsiniz. Evet, evet, doğru buydu. Evet, şimdi diğer eklentileri alalım. Ben M dört yüz altıdan atacağım. İster, istersen bir şeyden de atarım ama. Dürbün şimdi, dürbünde sıra. Dürbünümüzü alalım hemen, şuradaydı. Büyük ihtimalle. Evet. Arkadaşlar bakın. altı x alıyoruz. Size bir ayrıntı söyleyeyim. Buradan böyle ayakta vurursanız daha kötü olur sizin için. Bakın. Ay ayarlaya basmak zorundasınız burada. Ayarlardan üç x'e getirmesini, getirmelisiniz ve ya böyle ya da yere atarak yapmalısınız. Çünkü yoksa sıkamazsınız. Evet arkadaşlar, hemen bakın. Elinizle de destek atarak sprey atabiliyorsunuz. altı x. Bakın. Yani kırk mermi ya. yirmi, yirmi beşi falan isabet ediyor adama. Böyle de iyi oluyor. Ama daha çok sekiyor. Ama böyle sekiyor bayağı yani. on mermisi falan adama isabet ediyor.
Dur. Lan. Algılamıyor. Neyse şuradan vuralım. Arkadaşlar bakın. Yani ya, yatarak daha çok öneriyorum. Bakın arkadaşlar. Böyle altı x sprey atabiliyoruz. Çekil la buradan. Karşıya geçelim. Neyse düştük. Evet arkadaşlar. Yani altı x sprey atmanızı kolaylaştıracak bir şey. Hassasiyet ayarı gerekmiyor. YouTube'dan ünlü kişilerin hassasiyet ayarlarını yapıyorsunuz ya. Onlar kendilerine göre ayarlamışlar. Bence siz kendinize göre ayar yapın. Ben benim önerim bu. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ee, bir de çekilişi söyleyeyim. İlk çekilişimiz PES iki bin yirmi bir mobile çekilişi, yani hesap çekilişi. Bildiğiniz üzere benim bir tane hesabım var. Onu sizlere hediye edeceğim. Güzel bir takım. Takım gücünü de yükselt, yükseltip vereceğim daha doğrusu. En az dört bin bir şey yaparım yani. Elimde boş böyle Legends'lar var ama ikon eksik, ikonu yok. Bayağı bir size G P falan bırakırım. O hesabı sizlere vereceğim. Ee, o hesabı istiyorsanız like atıp e, like atıp kanala abone olup bir de yoruma kat, katılıyorum yazmanız gerek. Katılıyorum her yazan herkesi çekilişe alıyorum arkadaşlar. Çekiliş canlı yayında olmayacak. Ben çekilişi videoda video yaparak yapacağım. Kazanan kişi videoda görecek. Katılıyorum herkes yazarsa. O videodakiler de yani kazanan kişi aşağıdan Instagram hesabını yazsın. Instagram'dan yazacağım onlara. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.